Dikkat! Bugün yine bir SUV modeliyle beraberiz. Fakat bu seferki aracımız segmentinin gediklilerinden değil. Hatta markanın ilk gerçek SUV modeli olduğu bile söylenebilir. Evet, Skoda Kodiaq'tan bahsediyorum. 2016 yılında üretilmeye başlanan bu otomobil, Volkswagen'in ünlü MQB platformu üzerine geliştirilmiş. Dolayısıyla Tiguan ve Seat Ateca gibi araçlara hem rakip hem de onlarla kardeş. 5 ve 7 kişilik versiyonları bulunan Kodiaq'ın elimizde olan versiyonu 7 kişilik, 1.4 litre hacimli benzinli motora ve yarı otomatik şanzımana sahip. Aynı zamanda 4x4. Boyutları çok da büyük olmayan Kodiaq hem uzun aks mesafesi hem de yüksek burun kısmı nedeniyle heybetli bir görünüme sahip. Tipik Skoda ön panjuruna eşlik eden çift parçalı led farlar markanın SUV modellerinin yeni yapısı olma yolunda ilerliyor. Alt bölümü siyah renkli plastik korumalarla kaplanan gövdesi, üst bölümü düzleştirilmiş çamurluklar ve 19 inç çaplı jantlarla güçlü bir duruş sergileyen Kodiaq, tavanda çok çıkıntı yapmayan raylara ve küçük bir antene de sahip. Köşeli hatları devam ettiren arka bölümde ince yapılı spoiler, yanlara doğru çekilmiş led stoplar ve farklı açılarda düzlemlere sahip bagaj kapağı dikkat çekiyor. Bu arada kapılar açıldığında içeriden otomatik olarak çıkan plastik koruyucular gövdenin çizilmesini engellerken kapıların aracın altına kadar uzanması paçaların sürekli temiz kalmasını sağlıyor. Skoda modellerinin çoğunda olduğu gibi Kodiaq da bagaj bölümüyle öne çıkıyor. 7 koltuklu kullanımda aracımızın bagaj hacmi 270 litre. Hiç fena değil. Tek elle katlanabilen 3. sıra koltuklar katlandığında bu bagaj hacmi 630 litreye kadar genişliyor. Daha da fazlasını isterseniz ikinci sıra koltuklar ileri geri kaydırılıp sırtlık açıları da ayarlanabiliyor. Daha da fazlasını isterseniz aynı koltuklar 3 parçalı olarak hem içeriden hem bagaj içerisinden katlanabiliyor ve hacim 2005 litreye genişliyor. Bagaj perdesi tek parmakla geri çekilip ileri itilebiliyor. Aynı zamanda rahatlıkla tek elle yerinden sökülebiliyor. Söküldükten sonra da araç içerisinde bagaj zemini altında koyulacak, gizlenecek yeri var. Aracımız 7 kişilik demiştik. Buna rağmen bagaj zemini altında hem 10 hoparlörlü ses sisteminin subwoofer'ı hem de bunun çevresinde yer alan ince de olsa bir yedek lastiğimiz bulunuyor. Davlumbazların arkasında gizli gözler yer alıyor. Tabii ki kancalar ve kanca karşılıkları var bu araçta da. Hiç ona girmiyorum bile. 12 volt soketimiz de tabii ki var. Üçüncü sıra koltuğun emniyet kemerlerinin bile kullanılmadığı zaman gizlenebileceği yerler bulunuyor. Bagaj aydınlatmalarından bir tanesi fener olarak kullanılabiliyor. Ve ayrıca bu fener manyetik, dolayısıyla aracın dış yüzeyine sabitleyebiliyorsunuz. Eğer bagaj zemininde dökülmesini istemediğiniz bir şey taşımak istiyorsanız bu cırt cırtlı plastikleri kullanabiliyorsunuz.
Hem ön hem de arka kapı cepleri yeterli büyüklükte olan Kodiaq'ın torpido gözü multimedya sisteminin ünitesi yüzünden küçük kalsa da üzerinde aynı büyüklükte bir kapaklı bölüm daha yer alması sorunu ortadan kaldırmış. Sürücünün sol dizi yanında bulunan göz, ön yolcunun solunda yer alan file gibi kullanışlı. Vites konsolu önünde bulunan kayar kapağın altında kablosuz telefon şarjı için bir bölümle birlikte çakmak, USB ve AUX girişleri görülebiliyor. İleri geri kaydırılabilen ve açı ayarına sahip kol dayanağının altındaki gözde yerinden sökülebilen bardaklıklar sunuluyor. Bu bardaklıkların zeminleri üzerindeki şişeleri tuttuğundan kapaklar tek elle açılıp kapanabiliyor. Ön kapı içlerinde bulunan şemsiye boşlukları Skoda'nın akıllı çözümlerinden. Orta sıra koltuklar için ön koltuk sırtlıklarında fileler sunulurken katlanabilir kol dayanağında yer alan bardaklıklar da kullanışlı. Bu bölüme özel havalandırma ızgaralarının altında bulunan klima ve koltuk ısıtma düğmeleriyle 12 volt sokette konforu arttırıyor. Üçüncü sıra koltuklarda bagajda yer alan 12 volt soket ve davlumbazlar üzerindeki boşluklar kullanılabiliyor. Kodiaq'ın başarılı olduğu yerlerden birisi de iç hacim. Ön bölümde başarılı yan desteklere sahip elektrikli ve deri koltuklar içerisinde ideal sürüş pozisyonu kolayca bulunabilirken omuz ve baş mesafesinde sorun yaşanmıyor. İleri geri hareket edebilen ikinci koltuk sırası en geri konumdayken etkileyici bir diz mesafesi sunulurken sırtlıkların da arkaya doğru açı alabilmesi konforu artırmış. Test aracımızda kullanılan döşeme ve plastikler koyu renkli olsa da sütun ve tavanların açık renkte kaplanması ve büyük boyutlu açılabilir panoramik cam tavan ferahlık hissini artırmış. Kodiaq'ın 3. sıra koltuklarına geçiş çok zor olmasa da bu bölümde özellikle de ikinci koltuk sırası rahat bir konumdayken yeterli diz mesafesi yok. Baş mesafesi ise 1.77 boyumla bana çok kötü gelmedi. Bu arada iç mekanın genişliğini gözümüze sokmak isteyen Skoda, Kodiaq'ta sunduğu araç içi iletişim sistemiyle sürücünün ağzından çıkan lafları arka hoparlörler yardımıyla 3. sıradakilere iletebiliyor. Kodiaq'ın iç mekanında sizi birkaç sürpriz karşılayacak. Evet, gösterge paneli ve bazı kumanda bölümleri diğer Volkswagen modellerinden alınma diyebiliriz. Bununla beraber Skoda tasarımcıları Kodiaq'ın iç mekanında bayağı bir vakit geçirmiş. Neden böyle diyorum? Çünkü ön konsol simetrik görünümlü ve dik yerleştirilmiş havalandırma ızgaralarına sahip. Aynı zamanda orta konsolda çok şık tutamaklar var ve siyah kaplamalarımız, süslemelerimiz de çok çok güzel görünüyor. Bu otomobilin içine farklı bir hava katmış. Evet, birazcık siyah diyebilirim bu aracın içerisine. Özellikle göz seviyesinin altı ama açık renkli versiyonları da mevcut. Plastik kalitesine gelecek olursak üst bölümlerde yumuşacık plastikler kullanılmış. Hatta orta konsolda da yumuşak plastikler var. Kapıların üzerinde aynı şekilde. Ve aşağılara indikçe birazcık sertleşiyor ama Tiguan'da da böyle durum. Aracımızda tam deri koltuklar var. Bu sayede kapı içlerinde de deri döşemeler bulunuyor. Skoda'nın akıllı çözümleri iç mekanda da göze çarpıyor. A sütununun hemen önünde bir plastik tutacak var. Bir kart veya böyle bu çeşit bir kağıt sıkıştırmanıza yarayabiliyor. Bu da Skoda'nın detaylara verdiği önemi gösteriyor.
Türkiye'de 3 donanım paketiyle satılan Kodiaq'ın en üst donanım paketi olan Prestige'de LED farlar, far yıkama sistemi, 19 inç çaplı jantlar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, hız sabitleyici ve sınırlandırıcı, 360 derece görüş sistemi, yokuş kalkış yardımcısı, çift bölgeli klima, yağmur ve far sensörleri, elektrikli bagaj kapağı, elektrokrom dikiz aynaları, elektrik ayarlı, ısıtmalı ve hafızalı ön koltuklar, alkantara döşeme, Apple CarPlay, Android Auto, MirrorLink ve Bluetooth bağlantıları standart olarak sunuluyor. Volkswagen grubunun yeni nesil bilgi eğlence sisteminin 8 inç büyüklüğündeki yüksek çözünürlüklü ekranı çok daha net bir görüntü veriyor. Cam ekranın bütün kumandaların kapasitif olması, fiziksel düğmelere alışmış olanları biraz şaşırtsa da buna alışmak çok zor değil. Elin yaklaşmasını anlayan sensörlerle donatılmış olan sistemin Bluetooth bağlantısı kolay ve çabuk bir şekilde yapılabilirken Apple CarPlay, Android Auto ve MirrorLink gibi telefon bağlanma sistemlerinin desteklenmesi olumlu. Araç hakkında detaylı bilgilerin de gösterildiği dokunmatik ekran üzerinde radyo istasyonları logolarıyla görülebiliyor. Ambiyans ışıklandırmasının sunduğu 10 renk buradan seçilebilirken 360 derece kamera sisteminin görüntüsü, navigasyon ve havalandırma sisteminin ikinci kumanda paneli de ekrandan izlenebiliyor. Elektronik güvenlik sistemlerinin de ayarları yine buradan yapılabiliyor. Toplam 10 hoparlöre ve 575 Watt çıkış gücüne sahip olan Canton ses sistemi başarılı performansıyla göz dolduruyor. Skoda Kodiaq günlük kullanıma son derece uygun bir otomobil. Şaşırdınız değil mi? Ben de şaşırmıştım ilk aracı kullanmaya başladığımda. Ondan sonra şöyle bir baktım. Evet, dışarıdan heybetli bir görünümü var ama boyutlarına baktığınızda Octavia'nınkinden sadece 3,5 santim daha uzun bir araçla karşı karşıya olduğunu görüyorsunuz. 4,7 metrenin biraz altında uzunluğu. Genişliği de 1,88. Dolayısıyla çok da büyük bir araç değil. Park manevralarında hem ön hem arka park sensörlerimiz var. Artı 360 derece gören kameralarımız var. Sağınızı, solunuzu, önünüzü, arkanızı, her tarafınızı görebiliyorsunuz. Yükselttiğimiz sürüş pozisyonuyla da birleşince zaten çok hakim bir sürüş pozisyonu olduğunu görüyorsunuz aracın. Biraz görüş açılarından bahsedeyim. Ön çaprazlarda evet birazcık kör noktalar var. Neden? Yan aynalarımız çok büyük. Tabii arka görüşü iyileştirmek için büyütülmüş aynalar. Gayet mantıklı. Bir de arkada D sütunu birazcık geniş ama dediğim gibi zaten kameralarla bütün bu kör noktaları kapayabiliyorsunuz. Süspansiyon konusunda Skoda birazcık hile yapmış. Ayarlanabilir bir süspansiyon sistemi kullanmış bu araçta. Dolayısıyla konfor dediğinizde konfor istiyorum diyorsunuz. Ayarlıyorsunuz ve çok konforlu bir süspansiyon sisteminiz oluyor. Aynı şekilde direksiyon simidi de, direksiyon sistemi de gayet yumuşak çalışmaya başlıyor konfor modunda. Artık kişiselleştirebiliyorsunuz da bu modları. İzolasyon konusunda Skoda'ya kızıyorum. Neden kızıyorum? Rüzgar sesi alıyor araç içeri ve sadece rüzgar sesi de değil. Yani dışarının sesini alıyor. Ya iki şerit yanda bir araç geçerse yanınızdan mesela, yanınızdan geçiyormuş gibi. Böyle o 30 santim yanınızdan geçiyormuş gibi bir ses çıkarıyor.
Bu da demek oluyor ki camları pek kalın tutmamış Skoda. Ve bu nedenle içeriye dışarıdan genelde ses geliyor. Sadece rüzgar değil. Onun dışında 23,5 santim genişliğinde lastiklere rağmen yol sesi izolasyonu çok hoşuma gitti benim. Aynı şekilde motor sesi zaten benzinli bir motora sahip. Dolayısıyla çıt çıkarmıyor diyebilirim. Konfor konusunda zaten görüyorsunuzdur. Gerçek deri koltuklarımız var. Isıtmalı, soğutmalı, elektrikli, hafızalı. Yani bunun önüne geçmek zor. Bir tek masaj fonksiyonu eksik. O da yani ne yapalım artık, olmasa da olur diyeceğiz. 1.4 litre hacimli benzinli motoru tanıyorsunuz zaten diğer Volkswagen ailesinden de. 150 beygir güç, 250 Nm tork üretebiliyor bu ünite. 6 ileri vitesli DSG kullanılmış bu araçta. Neden? 4 tekerlekten çekiş sistemine sahip olduğu için. Boş ağırlığımız sürücü dahil 1660 kilogramın biraz üzerinde. Evet, MQB platformu kullanıyor araç ama tabii 4 tekerlekten çekiş sistemi olunca işler biraz değişiyor. Bir de 7 kişilik aracımız. Dolayısıyla ekstra bir 150 kilo neredeyse ağırlığı var. Bu nedenle performans tabii biraz törpüleniyor. Sıfırdan 100 km saate normalde 9,5 saniye civarında ulaşabilirken araç önden çekişli versiyonlarda ve 7 ileri vitesli DSG ile bu araçta 10 saniyenin üzerine çıkıyor bu süre. Aynı zamanda maksimum süratimiz de 190'ın biraz üzerinde. Yalnız bunlar kesinlikle kötü veriler değil. Artı DSG, bildiğiniz DSG hızlı ve sarsıntısız vites değiştiriyor. İsterseniz spor modda kendisi değiştirebiliyor. Artı manuel modda çok şık olduğunu düşündüğüm vites topuzu üzerinden veya direksiyon simidinin arkasındaki kulakçıklardan değiştirebiliyorsunuz vitesleri. Skoda birazcık hile yapmış. Ayarlanabilir süspansiyon <laughs> sistemiyle donatmış aracımızı. Dolayısıyla spor dediğinizde de mıh gibi tutan bir sertleşen bir süspansiyon sistemi ve yine sertleşen direksiyon sistemiyle karşılaşıyorsunuz. Direksiyon çok hisli değil ama sertliği çok uygun oluyor sportif kullanımlara. Bu versiyonda diyeyim, bu seçenekte, spor seçeneğinde. Frenler. Frenler tipik Alman köklerini gösteriyor bu aracın. Harika. Dokunur dokunmaz ısırmaya başlıyorlar. Eğer Alman otomobillerine alışıksanız bayılacaksınız bu frenlere. Motor sesi. Motor sesi daha önce çıkmıyor demiştik. Evet, böyle 2000 devirde, 2500 devirlerde çıkmıyor ama bir kere bağırtırmak isterseniz çıkmaya başlıyor. Ve o ses hiç de fena bir ses değil. Böyle neredeyse bir V6 diyebileceğiniz bir ses çıkıyor. O da benim çok hoşuma gitti açıkçası. Turbo beslemeye sahip 1.4 litre hacimli motorun 1668 kilogram ağırlığındaki kasa ve 4 tekerlekten çekiş sistemiyle olan birlikteliği çok da mutlu sonuçlanmıyor. Çok başarılı ve sarsıntısız çalışma karakteristiğine sahip start-stop'la birlikte ortalama test tüketimimiz 100 km mesafede 10.2 litreyi buldu. Çok sabırlı sürücüler araç eko modundayken yol şartları da müsaade ederse 7 litre bölü 100 km gibi ortalamalar görebilse de performans istenildiğinde aynı mesafede 12 litre gözden çıkarılmalı.
Skoda'nın iddialı SUV modelinin fiyatı çok düşük sayılmaz. 125 beygir güç, manuel şanzıman ve Ambition donanım paketiyle fiyatlar 111.900 lira seviyesinden başlarken test aracımızın motor ve şanzıman ikilisi fiyatları 124.400 lira seviyesine yükseltiyor. Bu konfigürasyonda Style paketi 151.400 liraya sunan Skoda, Prestige paketi içinse 165.900 lira istiyor. Karışıma 4 tekerlekten çekiş sistemi de eklenince bedel 172.900 liraya ulaşıyor. Aracın opsiyonları arasında bulunan metalik gri renk 1550, dinamik şasi kontrol sistemi ve off-road fonksiyonu 6000, 3 bölgeli klima 1500, deri koltuklar ve ön koltuk havalandırması 5700, şerit takip asistanı 5500, uzun far asistanı 1150, 6. ve 7. koltuklar 4000, 10 hoparlörlü ve 575 Watt çıkış gücü sunan ses sistemi 2100, elektrikli panoramik cam tavan 5500 ve adaptif hız sabitleme sistemi ile ön fren asistanı 2950 lira karşılığında alınabiliyor. Bütün güzel şeylerin bir bedeli vardır. Kodiaq da aynen böyle. Fiyat pek düşük değil. Ayrıca 1.4 litre hacimli benzinli motor ve 4 tekerlekten çekişli versiyonun tüketimi de çok düşük sayılmaz. Segmente hızlı bir giriş yapan Kodiaq, geniş bagaj hacmiyle genel olarak ailelerin favorisi olacakmış gibi görünüyor. Aynı zamanda birinci ve ikinci koltuk sırasında sunduğu hacim ve başarılı olan donanımı da insanları kendine çekecek gibi. Yalnız benden size bir tavsiye. Eğer çok ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorsanız 4 tekerlekten çekiş sistemi ve 3. koltuk sırasını almayın. Neden diyecek olursanız, birincisi bagaj hacminiz biraz da olsa büyüyecek. İkincisi ağırlığınız düşecek. Dolayısıyla performansınız artacak. Aynı şekilde yakıt tüketiminiz de azalacak.